Önceden ayarlamadım. Zaten ekranın sol tarafı. Kesinlikle önceden Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün TikTok'ta çok çektiğim bir videoyu uzun hale getirmek istedim. O yüzden YouTube videosu çekiyorum. Konumuz başlıkta yazıyor. TikTok takipçilerimin yaşlarını tahmin ediyorum. Dün bir video koydum. Dedim ki arkadaşlar böyle bir video çekeceğim. Kimler kendi yaşını tahmin etmemi ister? 10.153 tane yorum geldi. Şu an videoyu çekiyorum. Videoyu birazdan sileceğim. Videoyu silene kadar 12.000 yorum falan olur. Ama 12.000 kişi videoya koymam mümkün değil arkadaşlar. Hepinizden özür diliyorum. Beğenilirse part 2'yi çekeceğim. Söz veriyorum. Bugün olabildiğince videoya sığdırabildiğim kadar herkese eklemeye çalışacağım. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bakın TikTok'tan takip edenler lütfen buradan da abone olun. Videoma yorum atmayı, paylaşmayı, beğenmeyi, ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Her şeyi, en güzel şeyleri yapmanızı çok istiyorum. Hepinize videomu izleyeceğiniz için <laughs> teşekkür ediyorum. Ve gerçekten şu an beni izliyorsun. Videomda olabilirsin. Birazdan başlıyoruz. Hazır mısın? Evet. Videoyu ilerletme çünkü hızlı hızlı geçeceğim. Kendini kaçırabilirsin. Hepsini izle bence. Kendine çok iyi bak. Seni çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hadi videoya geçelim. Ay çok konuştum ya. Kesinlikle kişileri önceden ayarlamadım. Zaten ekranın sağ tarafında görüyorsunuz şu anda. Tıkladım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bak 10.2K arkadaşlar yorum. 10.239 kişi. Evet şu an başlıyoruz en baştan. <laughs> Ben ne olur abla lütfen demiş Hiranur Namal. Hiranur. Aşkım ama kedi fotoğrafım var. Bence ben kedinin yaşını tahmin edeyim. Kedin 2,5 yaşında gibi duruyor. Doğruysa yorum atmanı istiyorum. Buse Akalın'a geçelim arkadaşlar. Buse Akalın beni takip etmiyorsun ama olsun. Takipçilerimin de olsun. Seni de tahmin edeceğim. Buse Akalın da bence 17 gibi duruyor. Buse doğruysa yaz, değilse de devam et. Team Murat X ben demiş. Team ya çok tatlısın. Seni yerim. 12 yaşındasın bence. Bence 12 gibi duruyorsun. Fatma Nur Bayramoğlu sana girmeyeceğim çünkü profil resmin yok. Abla beni yapar mısın demiş. Berfin Ahi. Bu arada beni gerçekten Aa özür dilerim. Bu hesap eşimin hesabı. O yüzden ben de niye diyorum ki bu kadar kişi yazmış niye beni takip etmiyor? Bu eşimin hesabı arkadaşlar, benim değil, çok özür diliyorum. Devam ediyoruz. Berfin Ahi. Buse Akalın diyecek ki abla ben seni takip ediyordum. Haklısın Buse. Berfin Ahi bakalım hemen Berfin'e. Berfin sen bence 13 gibisin. 13 gibi duruyorsun. Doğru mu yaz yorumlara. <laughs> Ay bir dakika bunu göstereceğim. Robux 375 sana giriyorum. Lütfen beni şey yap, tahmin et demiş. Profil resmi arkadaşlar.
<laughs> Bence sen bu fotoğrafla 35 falan duruyorsun. Ah Buket ah yazmış bir de ismini. Ümit Talo. Ümit bebeğim bir bakalım sana şöyle de. Niye açılmadı? Ümit ah açıldı. Ümit abla benim yaşımı tahmin et demiş. Ümit'ciğim şimdi bu kulakta birinin parmaklara da bakarsak kulak ve parmak seni bir 18 gibi gösteriyor ama yüzünden dolayı belki biraz yaşını daha küçültebilirim. Ah videosu varmış, özür dilerim. 15 gibisin. Doğru mu değil mi yaz mutlaka. Siyah 580. Siyah 580 sana bakalım profil fotoğrafı. TikTok'un yıldızı. Kral, sen nasıl bir kralsın? 11 gibi duruyorsun. TikTok'un yıldızı. Evet bakalım başka kim? BTS Fandi Arm. Vallahi rastgele gidiyorum arkadaşlar ama onun profilinde famı oldu. Yani famı mı derler, fanı mı derler? Famı olduğu kişinin fotoğrafı var. Hatice 706 ben demiş, onun da fotoğrafı yok. Melike Yapmaz'da sıra. Melike Yapmaz. Ya çok tatlısın, yanaklarını yiyeceğim senin. Bence sen 11 yaşındasın. Doğru mu değil mi? Mutlaka yazmalısın. Fatma Sude Dikmen. Fatma Sude Dikmen sen de bakalım hemen açılıyor. Niye bu? İnternetim mi çekmiyor acaba? <gasps> Ya çok ojelere bak. Allah. Yiyeceğim senin tipe bak ya. Burnu falan çok tatlı. Kız sen yabancı mısın? Gözlerin falan bir değişik çekik biraz. Sana da ben 11 demek istiyorum Sude. Sude'ye geçelim. Ebru Acar'ın profil resmi yok. Seda Nur Pekoz'un da yok. Sude Emci. Bu Merve Yalçın'ın fotoğrafı. O yüzden oylayamıyorum. Cemre'nin pankeki Cemre'si olmasın. Arkadaşlar buraya yorum attınız ama bu yorumların çoğu ya fotoğrafı yok ya da famı olduğunuz kişinin fotoğrafı. O yüzden onları geçiyorum arkadaşlar. Sonra abla beni niye geçtin falan demeyin. Tekin 02 16. Gülsu Gülçin Tekin. Ya sen de çok tatlısın. Senin kendi profilini bilmiyorum. Belki ailen kullanıyor. Ama sen eğer ki 9 demek istiyorum. Biraz küçüksün. Galiba o kullanıyor telefonu. Nihal KK 8. Nihal ya seni de yerim ben. 14 yaşında gibisin. 14 yaşında gibi duruyorsun. Hatice 22 227. Sadece yarımının da aynı olduğunu düşünürsek bence sen 13 gibisin. Bu arada videolara bakmıyorum arkadaşlar, herkesi söyleyebilmek için. Biricik Özdemir 36. Ya sen 36'yı yoksa cellattan mı koydun? Cellat fanı mısın bilmiyorum. Çok tatlısın. 12 yaşında gibi duruyorsun. Bu arada baktık cellatla alakalı bir şey yok. Nurlana Solmaz. Nurlana Solmaz. Ya seni yerim. Bence sen 12'sin. Genelde 12-11 çıktı. Bakalım daha büyükler olacak mı? Tuğçe Barmaksis. Tuğçe Barmaksis. Sen de 13 gibi duruyorsun. Bu arada arkadaşlar böyle yorumluyorum ama lütfen abla doğru bildin, abla yanlış bildin, ben buyum diye yorumlara yazarsanız onları da çok merak ediyorum. Çünkü tahminlerim gerçekten doğru mu?
Mehmet Ali Dost 41. Senin masken var ama gözlerinden tanıdım. 13 gibi duruyorsun. Mehmet Ali mutlaka yaz yorumlara. Hemen bakalım Zehra Nur 29. Ya ama gözleri ben yerim senin. Ya çok maşallah sübhanallah. Gözlerinin rengi harika gerçekten. 12 gibi duruyorsun Zehra Nur. Sırasıyla gidiyoruz arkadaşlar. Sevgi 20. Evet, bir tane büyük geldi yani 12-13 yaşlarından daha büyük birisi. Sevgi 20 19 42. Bence sen 19 gibi duruyorsun. Doğru mu değil mi yazarsın mutlaka. Nisa 33 77 ya çok tatlısın. Sen de bence 13 gibisin. Hemen geçelim. Kraken N1. Kraken N1. Bana bu imposter galiba. Bu bana bunun lütfen Instagram'ın varsa bana bu Instagram'dan efekti atabilir misin? Instagram galiba efekt bu. Bayıldım şu anda. Gerçekten onunla bir profil resmi çekmek istiyorum. Biliyorsunuz benim profil resimlerim böyle şeyler. Çok bayılıyorum böyle şeylere. Evet arkadaşlar geçelim. Aa, bu arada ben seni yaşını tahmin etmedim. 11 gibi duruyorsun Kraken. İsmin yazmıyor. Yabancısın galiba. Alara Yaprak Olga Durak. Sen bence 14 gibisin. Doğru mu değil mi Alara? Mutlaka yaz. Toca Lif 594. Ya sen çok tatlısın. 12 gibi duruyorsun. Recep 12 39. Ben abla lütfen demiş. Bakalım bir Recep'e ne kadar gösteriyor. 11 gibi duruyorsun bence Recep. Recep bir bakalım. Arzu Hal. Arzu Hal Uyan. Arzu Hal Uyan bence sen 14 gibisin. 15'in üstüne daha çıkmadı. Bir tane çıktı. Ona da 18 demişim. Tabii bunlar benim tahminlerim. Belki 15'in üstündeler. Ama bunlar benim tahminlerim. Zeynep Elinay. Zeynep Elinay sen de 12 gibi duruyorsun. Hepinizi koymaya devam ediyorum. PUBG Eren, o yüzden hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. PUBG Eren ya çok yakışıklısın. Sen de 13 gibi duruyorsun PUBG Eren. PUBG videoları çekiyor. Güllü İdil 812. Güllü İdil hangisisin acaba sen? Sağdaki mi soldaki mi? Soldaki 10 gibi, sağdaki 15 gibi. Vallahi bilmiyorum hangisisiniz. Yaşımı tahmin et demiş. PUBG delisi. Videosu yok. Profil fotoğrafı da bu. Evet Ayşe. Ayşe'cim aşkım nasıl tahmin edeyim? Dilara Kaplan 451. Ya çok tatlı efektleriniz var arkadaşlar ama gözüne bunu galiba Ateş kendisi koymuş. Efekt değil. Sen de çok güzelsin. Sen bence 16 yaşında varsın. Sıradan biri kullanıcı adı Dilara Kaplan. Ecrin Sofia. Ecrin Gültekin. Ya Snapchat efekti mi bu? Yiyeceğim seni. Sen de bence 13 gibi duruyorsun. Ecrin Nidak. Ecrin Nidak'a geç. Ecrin. Ecrin gerçekten bayıldım sana şu anda. Maşallah, sübhanallah. Saçlarına bittim. Kendi fotoğrafın mı bu Ecrin? Yorumlara yaz mutlaka. Gerçekten hepiniz ayrı ayrı güzelsiniz. Saçların çok güzel, gözlerin, kaşların, dudakların, <laughs> burnun. <laughs> Sana bayıldım. 14, sana 10 üzerinden 10 veriyorum falan. 14 yaşında gibi duruyorsun. Utku 55 34.
Utkucuğum, profil resminde Beşiktaşlı bir... Ha, videom var. Videondan anlayacağım ben şimdi seni. Bence videondan dolayı sana 13 demek istiyorum. Penka 53. Ay pardon, Penka 93. Penka 93, sen de 13 yaşında gibi duruyorsun. Hep Meşe Erkan ya, Erkan seni tanıyorum. Erkan arkadaşlar, bakalım Erkan'a. Erkan'da Tarkan havası var mı sizce? Yoksa yok deyin, varsa var deyin. Bence Tarkan'ı anımsatıyor. Bu arada Erkan'ın kedisi doğuracak. Diyor ki sana bir tanesini hediye edeyim Buket diyor. Ben de diyorum ki acaba diyorum bende bir tane kedi var, bir taneye de bakabilir miyim? Erkan'a diyor ki sen bakarsın diyor. Bakacağım, konuşacağız bunları Erkan'la. O yüzden tanıyorum onu yani, takipçim ama ben de onu takip ediyorum. Arkadaşız yani. Erkan sen bence 22'sin. Doğru mu değil mi? Senden hem özel mesaj istiyorum hem de normal buraya yorum istiyorum bak. Sana zaten atacağım mesaj at diye, yorum at diye. Evet arkadaşlar, Busenur 34 35 abla beni de tahmin et demiş. Ya sen saçlarına tost mu yaptın ya? Ben bunu küçükken çok yapıyordum. Yani küçükken dediğim lisede falan yapıyordum yani. Çok tatlısın. Sen de bence 14'sün. 14 gibi duruyorsun. Azra Akıncı 04. Azra'cığım profil resmi yok ama aşkım, o yüzden seni geçiyorum hızlıca. Ben abla ne olur demiş. Berat Saçakli. Saçakli ya, ben seni yiyeceğim ya. Sen kaça gidiyorsun Minnoş? Sivas Sporlu musun sen? Ne yazıyor? Sivas Spor mu yazıyor? Ne spor yazıyor okuyamadım. Renklerini de bilmiyorum arkadaşlar. Sakın ha hani aa abla sen bunları bilmiyorsun falan diye bana aşağıda triplere girmeyin. Gerçekten arkadaşlar benim böyle şeylerle yani çok bilgim yok. Sen de bence 11 gibisin. Seni de geçiyorum bakalım. İsrat Almaç. Abla ben demiş. Profil resmi yok aşkım ama burada da başkasının videosu var. Orada Alina'nın videosu var, gördüm. Yaren 6383. Yaren sen sanki az önce birisiyle benzettim ya da aynı kişi misin bilmiyorum. Yok, seni ilk defa yorumlayacağım. Sen bence 13 gibi duruyorsun. Bu arada Cemre Solmaz falan paylaşmış. Benim 314. Benim 314 abla beni de paylaş demiş. Yani beni de tahmin et demiş. <gasps> Gamzesi var. Gamzesi var. Yiyeceğim ben seni. Kırmızı elbisen de çok yakışmış. Sen bence 10 gibi duruyorsun. Bilmiyorum, yorumlara yazın arkadaşlar. Sultan Keser 6. Sultan Keser 6. Gözlerin çok güzel. Zaten maske takmışsın. Sadece gözlerini görüyorum. Bence sen 16 yaşındasın. Wow! Bir dakika, gözlerinden dışında maskesiz halini de görüyoruz arkadaşlar. 16 demiştim. 17-18 gibi diyorum şu anda. Evet, Zeynep 36 Cemcel. Evet, Cemcelci bir arkadaş. Bu arada Cemcelci bir arkadaş, seni yerim şu güzelliğini ya. Sen de bence 12 gibi duruyorsun. Başka Ayaz Gaming. Ayaz Gaming aşkım fotoğrafın yok ama ben seni nasıl tahmin edeyim? Yağmur'un da yok. Elif Esra Budak 2. Elif Esra Budak 2. <gasps> Ya ben seni yiyeceğim artık. Nike beresi takmış. Çok havalısın. Çok beğendim seni. 13 veriyorum sana. <laughs> Sanki puan veriyorum ya. 13 yaşında gibi duruyorsun. TikTok'un yıldızı. Aa, bir tane daha TikTok'un yıldızı geldi. Az önce kimdi o, ismini unuttum bak. TikTok'un yıldızı vardı. O şu an videoyu izlemiyordur eminim. Niye? Ya beni zaten geçirmiş dedi. Orayı izledi, kapattı. O yüzden bir daha burayı görmeyeceksin. İsmini de o yüzden aşağıya yazamayacaksın. Olsun. Olsun arkadaşlar. Şimdi bakalım başka. İbo V1. İbo bence sen kaçsın biliyor musun? Sadece gözlerinden şey yaptım. 14 gibi duruyorsun bence. Devam edelim. Profil resmi olanlardan devam ediyorum ama bunun da yok galiba. Neslihan. Neslihan ya, Neslihan seni yerim. 17 gibi duruyorsun Neslihan. Neslihan 17 gibi duruyor arkadaşlar. Ceylin Erkoç bakalım. Ceylin sen de bence 14 gibi duruyorsun. İrem Nur Durgut. İrem Nur Durgut şu buradaki <laughs> aynen İrem Nur yani. Bence sen 12 gibi duruyorsun İrem Nur. Bakalım başka. Geçelim hemen profil resmi olmayanları geçiyorum arkadaşlar. Bu arada hala videoyu beğenmeyenler varsa beğensin. 1000 beğeni olduğunda part 2'si gelecek arkadaşlar. 1000 beğeni olduğunda part 2'si gelecek. Havvanur Karman. Havvanur Karaman galiba. Bence sen 19 yaşında duruyorsun. Zeynep Kuşçu. Ya seni yerim Zeynep. Zeynep seni yerim. Bence sen 12'sin Zeynep. Evet bakalım Rutin Savkado. <laughs> Ay bir şey açtım ben. Bir tane shop açtım. Cemre ile Cellat'ın shop'unu açtım. Bir tane fotoğraf birleştirmişsiniz. Çok güzel bence fotoğraf. Bence hiç kaldırmam. Dilara 181. Dilara 181. Bence sen 18 yaşındasın. Bu arada çok yakışıyorsunuz. Sevgilin sanırım. Aysu HN. Bir dakika niye okuyamadım? Aysu Hesenova 3. Doğru okudum. Ya senin ojelerini yiyeceğim çocuk. Sen bence 14'sün. Bakalım hemen. Huri Gülcan. Gerçekten çok güzelsin. Bence sana ben 19 diyorum. 19 gibi duruyorsun Huri'ciğim. Bakalım. Aran Kova. Kız bugün de yabancılar bak. Yabancılar bastırdı. 19 gibi duruyorsun sen. Evet 19'un üstüne çıkan daha olmadı arkadaşlar. Yani benim tahminimce belki vardır. Görkem Azat.
Çok güzelsin Görkem. <laughs> Niye kaldıysam gerçekten bir dakika açılsın diye. Beğendim seni. Gerçekten saçlara bitti. Duruşun mükemmel. Surat yapın çok güzel. Ben sana 20 demek istiyorum. Evet, 19'u geçen tahminlerimce birisi. Neslihan Karabaş. Aha. Neslihan Karabaş bir daha yorum atmış arkadaşlar. O yüzden bir daha geldi. Şöyle geçiyorum o zaman arkadaşlar. Çünkü çok çok kişiyi söyledim. Hemen aşağılardan biraz seçelim. Haksızlık olmasın. İlk Zeynep Ecrin. Sen bence 16 gibi duruyorsun Zeynep. Ada Aktaş. Ada Aktaş ya çok tatlısın. Fenerlisin galiba. Üstünde Fener forması var. 13 gibi duruyorsun. Damla Damla ya kuşa bak. Ya yiyeceğim sizi muhabbet kuşuyla beraber. Sen de bence 11 gibi duruyorsun Damlacığım. İlayda 70. İlayda ya çok tatlısın, tipe bak. Snapchat efekti kullanmış. Sana ben 11 demek istiyorum. Elvira Abduliyeva, sen bence 17 gibi duruyor. Ay ne 17'si kız? Bir an aklım şaştı. 11 gibi duruyorsun. <laughs> Yok ben de 50. <laughs> Nehir Ergül. Nehir Ergül. Seni söylemiş miydik Nehir? 12 gibi duruyorsun bence. Şimdi şöyle bir daha geçiyorum hızlıca arkadaşlar. Sema Kurnaz. Sema Kurnaz arkadaşlar 12 gibi duruyor. İlk Zahide 36. Ya seni yerim arkadan 12 gibi duruyor. Bakalım arkadaşlar. Edoş alt dire 09. Çok tatlısın 13. Ben 13 demek istiyorum. Doğru mu değil mi? Bu arada arkadaşlar yazın, gerçekten yorumlarınızı merak ediyorum. Doğru mu değil mi? İlayda tekrar yorum atmış. Benim ne olur demiş. Sarı Ecrin. Sarı Ecrin bence sen 13 gibi duruyorsun Ecrin'cim. Bizim ailemiz. Şimdi bu aileyi yorumlayalım isterseniz. Bizim ailemiz anne 38, baba 42, çocuk da bence çok büyük mü söyledim ya? Anne de biraz kararsız kaldım. Anneye ben değiştiriyorum, 32 demek istiyorum. Babaya da ben 38 demek istiyorum. Çok büyük söyledim az önce. Çocuğa da kaç demek istiyorum? 11 demek istiyorum. Hadi bakalım geçelim. Ensar 63 31. TikToker kardeşler yazmışlar. Ya sen nesin ya, çok tatlısın. Ensar ben sana 15 demek istiyorum. Neo 170. Neo 170. Neo 170 arkadaşlar bakalım. Neo 170 arkadaşlar. Neo 170'e ben 12 demek istiyorum.
Rojin Yılmaz. Rojin Yılmaz'ın profil fotoğrafına bakalım. Ay konuşamadım. Bence 12'sin. Bu arada 19 yaşını geçen tahminlerime göre 19 yaşını geçen birisi olmadı. Şöyle hızlıca kaydırıyorum. 10.289 tane yorum var arkadaşlar. Şu an yenilesem belki daha çoktur. Rukiye Şimşek. Rukiye Şimşek bence sen 15 yaşındasın. 15 yaşındasın. Naz X Love. Naz X Love da sen bence 12'sin. 12'sin bence. Bakalım part 5 gelsin diyenleriniz var ama onların arkadaşlar profil resmi yok. O yüzden yorumlayamıyorum. Cellat Babam 1636. Baba, baba burada mısın baba? Lütfen ses ver. Evet arkadaşlar bence bu da 13. 13 gibi duruyor. Elanur Demircan'a geçelim. Elanur Demircan sen kaç gibi duruyorsun bir bakalım şöyle. 14 gibisin bence. Yaz ben size yiyeceğim. Hepiniz o kadar tatlısınız ki arkadaşlar. Ecoş hızlı hızlı geçiyorum. Serap Demir'den profil resmi başka. Evet videosundan bakıyoruz bunun. Videosuna göre bence 14. Ben demiş Ecrin Tuna 12. 12 <laughs> koyduğuna göre 12 olabilir misin? 12 gibi gösteriyorsun zaten. 12 demek istiyorum sana. Evet başka arkadaşlar bakalım. Yapma Ceylin. Yapma Ceylin bakalım kaç yaşında? 12. Hep 12'lerden gidiyor arkadaşlar. Genel ortalama 12 yaş mı acaba bilemiyorum. Ezgi istiyor mutlu olmak. Onun profil resmi yok. Nur Alaca. Nur Banu Alaca. Alaca galiba famı olduğu kişinin soyadı. Ya gözlerini bittim şu anda. Gerçekten gözlerini bittim. Bence sen 14 yaşındasın. Berfin Tokat. Berfin Tokat'tayız. Ya yiyeceğim. Ben seni sanki yorumlamıştım Berfin ama tekrardan bakalım 15 gibi duruyorsun. Bir de düşünsene daha önce yorumlamışım ben bunu. Diğerinde 12 diyorum, şimdi 15 diyorum. Ay ne kadar tutarsız bir insan. Ama gerçekten yok. Tahmin ettiğim direkt söylüyorum. Tuğba Balta. Bu arada yorum atmayı unutmayın. Tuğba Balta bence sen 14 gibi duruyorsun. Abla beni alır mısın lütfen demiş. Tabii alırım seni Bircancığım. Bircan yani şu an fotoğrafın solundaki erkek 12 duruyor. Sen 16 duruyorsun bence. Galiba abla kardeş açmışlar. Merve Duygu Sonsuzluk. Aha. Allah'ıma şükürler olsun. <laughs> Yani biraz daha büyük insanlar gördüm. Çünkü gerçekten hani hep 12, 13, 12, 13 video hani biraz sıkar bence. Şu an bakalım. Merve Duygu Sonsuzluk. Grili olan bence 19. Sarılı olan da 17. Ben böyle düşünüyorum. Dila demiş ki ablacığım lütfen demiş. Sen bence 13 gibi duruyorsun. Şöyle hızlıca biraz daha geçelim. Elif Gözü Dok. Elif Gözü Dok. Bakalım sen kaçsın? Bence sen 12 gibi duruyorsun Elif.
Gamze Sezer. Ya bunun da gözleri mavi ya. Mavi göze karşı bir böyle değişik bir sempatim var diyeyim. Ne diyeyim yani. Gerçekten çok beğeniyorum. Maşallah sübhanallah, nazar değmesin inşallah. Sen de bence 13 gibi duruyorsun. Hemen bir bakalım. The Laren X. Niye ben bugün okuyamıyorum? The Laren X. The Laren X, sen bence 14 gibi duruyorsun. Şöyle hızlıca biraz daha geçelim. Ayşe Buse 3. Ya ben sizi yiyeceğim artık. 14 gibi duruyorsun. Queen Solmazım. Queen Solmazım. Sen profil resmin yok ama normal videom var mı? Sana biraz inisiyatif davranayım, yokmuş. Cemre Solmaz olduğu için. Zeynep Ece. Zeynep Ece seni yorumlayalım. 12 gibi duruyorsun. 12 gibi duruyorsun. Şöyle profil fotoğrafı olanlar. Şehnaz 810. Bence sen kız kafandaki ne? Ha, tokaymış. Yemin ediyorum ne sandım biliyor musun? Bak şöyle bir bakın arkadaşlar altta. Dedim su şişesini böyle sıkıp kafasına mı koymuş dedim fotoğraf için. Ama gerçekten buradan öyle durmuyor mu? Böyle pet şişeyi sıkıp da kafasına koymuş gibi. Toka evet yakından daha güzel duruyor. Yani toka olduğu belli böyle bakınca. Bence sen 15 gibi duruyorsun. Sihirli şeyler. Profil fotoğrafın yok. Aa, buldum bir tane videonu. Videona göre bence sen 12'sin. Videoları çok göstermemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Asya Doğanay. Asya Doğanay sen bence 12'sin. Zaten aşağıda da fotoğrafın, videon var. Ey Şanda yok. Ey 10. Ey 10. Bence sen kaçsın biliyor musun? 12'sin. Evet arkadaşlar bakmaya devam ediyoruz. Ela KRD 2. Ben sana bakmıştım. Hızlıca geçiyorum. Şu an son 5. Hızlıca geçiyorum. 10.000 tane yorumun içinden son 5'i seçiyorum arkadaşlar. Böyle böyle gidiyorum gidiyorum. Hep seçtim birini. Kime basmışım? Anon Girls. Bak bunun da profil fotoğrafı yok. Bir daha seçiyorum. Bastım. Cemre'nin kalbi profil fotoğrafı var. Bence sen tam tamına kaçsın biliyor musun? Hemen tahmin ediyorum. 13. <laughs> Çok bekledim bunda. Ve sondan dördüncü yani 5. Beşinci kişiyi seçtim. Dördüncü kişiyi seçiyorum. Bir olunca bitiriyorum arkadaşlar. Dördüncü kişi. Bence sağdaki 14, soldaki de 15 gibi duruyor. Üçüncü kişiyi seçiyorum sondan. Sude 3295. Ya seni yiyeceğim. Bu efektleri de yiyeceğim. Bence sen 13 gibi duruyorsun. Hemen son iki kişi kaldı arkadaşlar. Onu da seçiyorum. Hızlıca geçelim bence buraları böyle böyle böyle.
Şu an son iki kişiyi seçiyorum. Bakalım şanslı kişi kim çıkacak. Bu arada part niye böyle oldu? Oha, sonuna gelmişim. <laughs> O zaman böyle gidelim. Gittim. Rüya Gültekin. <gasps> Kedi çıktı. Bunu saymıyoruz arkadaşlar. Esila Su 07. Bence sen 16 yaşında gibi duruyorsun. Esila deyince Siri açıldı. Evet, son kişiyi seçiyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Sonuncu kişi kim olacak acaba? Çok heyecanlıyım şu anda. Bastım. Zümrüt Karay. Zümrüt Karay. Bence sen 14 yaşında duruyorsun. Hepinize videomu izlediğiniz, beğendiğiniz, paylaştığınız, yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Takipçilerimin yaşlarını tahmin ediyorum. Part 2 gelsin mi arkadaşlar? Yine böyle bir video çekeyim mi, ister misiniz? Eğer istiyorsanız yorumlara yazın. Abla beni de tahmin et diye. Bu sefer de YouTube'dan seçeyim. Hem böyle daha kolay olacak arkadaşlar. Mesela burada 50-100 kişi olursa direkt onları seçerim. Siz bilirsiniz kimi seçtiğimi. Yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Takipçilerime tahmin ediyorum. Yani yaşlarını tahmin ediyorum. Part 2 gelsin mi gelmesin mi? Yorumlarda bekliyorum. Videomu beğendiğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Size buradan kalpler gönderiyorum. Kocaman öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.